Merhabalar, Silivri'nin Sesi T V'de bugün konuğumuz Silivri siyasetinin yakından tanıdığı bir isim, C H P Silivri Belediye Meclis Üyesi Süheyl Kırkıcı. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar.
Nasılsınız Süheyl Bey?
Size de kolay gelsin diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyiz. Cumhuriyet günlerindeyiz.
Evet, e, Cumhuriyetimizin,
Mutluyuz. Ee, Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılında e, ilk kuruluş günlerindeki gibi olmasa bile yine büyük bir heyecan ve coşkuyla kutlamayı sürdürüyoruz.
evet, bu vesileyle ben de bütün izleyenlerimizin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. E, nice doksan dokuz yıllara, nice yüzyıllara inşallah. Süheyl Bey, ilk sorumla başlamak istiyorum. E, Türkiye'de genel siyaseti, genel gidişatı nasıl değerlendiriyorsunuz? Ülke nereye gidiyor, nereye yuvarlanıyoruz? Durum nedir Türkiye'de?
Evet, esasında e, az önce Cumhuriyet törenlerini birlikte kutladık. Oradaydık. İnsanların e, Cumhuriyete olan bağlılığını ve özlemini, e, özgür yurttaş olarak e, kendisini ifade etme biçimini e, meydanda gördük. Kutlamalar devam edecektir değişik biçimlerle ama e, gönül ister ki Cumhuriyet kutlamaları törensel özelliklerin dışına da çıkabilse ve halkın halk için halk tarafından yönetildiği e, Cumhuriyet'in yine halk tarafından e, büyük kitlelerce, büyük bir coşkuyla, büyük bir heyecanla kutlanmasını sağlamaktır. Gençlerimizle, çocuklarımızla, kadınlarımızla meydanları doldurup Cumhuriyeti kutlayabilmeyi çok isterdim. E, bunun türlü sebepleri mutlaka ki vardır. E, ama Türkiye'nin bugününü sorduğunuz için söylüyorum. E, zaten bugününü değerlendirirken e, Cumhuriyet'in neden bu noktaya doğru savrulduğunu da e, rahatlıkla tespit edebiliriz. Cumhuriyet kurulurken özgür yurttaşlar e, oluşturmak e, ve yaratmak için oluşturulduğunu, kurulduğunu biliyoruz. E, zaten kurucu e, başkanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk, özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir derken aslında Cumhuriyeti de tariflemişti. Cumhuriyet'in karakteri de özgürlük ve bağımsızlığı içeriyordu. Ama e, bunun altındaki başka tanımları da görmek mümkün. E, Cumhuriyet, e, az önce söylediğim gibi özgür yurttaşlıktı. Cumhuriyet bilim peşinde gitmekti. Cumhuriyet yurtta sulh, cihanda sulh ilkesine dört elle bağlı kalmaktı. Cumhuriyet yurttaşlar arasında eşitlik ilkesine e, bağlı bir e, rejimdi. E, ondan dolayıdır ki Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırarak yürümeyi bizim kurucu önderler çok fazla önemsemişlerdi. Ancak e, yine hepimiz biliyoruz ki gerek Cumhuriyet'in ilk yıllarında e, devrim karşıtlarının ve gericilerin saldırıları, gerekse e, değişik biçimlerle türlü e, ödünler verilmesi, Cumhuriyet'in e, kazanımlarından ödünler verilmesi, e, bugünün e, Türkiye'sinin şartlarını oluşturduğunu hepimiz biliyoruz. Evet, e, ülkemiz e, sizin de ifade ettiğiniz gibi bir yere yuvarlanıyor. E, pek de e, hoşnut olmadığımız bir durumdayız. Herkes kendi şartları içerisinde bakması gerekiyor. E, ekonomik e, özgürlüğü kalmayan yurttaşlar, ekonomik özgürlüğü kalmayan ülke, e, düşüncesini ifade edemeyen yurttaşlar, düşüncesini ifade eden insanların çok rahatlıkla bertaraf edilmek istendiği bir ülke noktasına gelmiş durumdayız. Bunun tabii ki değişik biçimlerinde görebilirsiniz. Örgütlenme özgürlüğü sıkıntılı, partiler dahi, hatta dokunulmazlığı olan insanların dahi düşüncesini ifade etmedeki yaşadığı zorlukları hepimiz yaşıyoruz. Ve son çıkarılan basın özgürlüğünü ve özellikle insanların ifade, e, düşüncesini ifade etme haklarını e, sosyal medyada ve basın üzerinden yayma e, hürriyetlerini kısıtlayan dezenformasyon yasasıyla da e, görmekteyiz ki siz eğer onların tarafında değilseniz sizin özgürlüğünüz, sizin yurttaşlarınız ne yazık ki bir yere kadardır.
Evet.
E, dolayısıyla ülkeyi e, bundan e, daha öte tariflemeye gerek yok. Eğer ülkede ben bu ülkenin özgür, eşit yurttaşıyım, ben bu ülkenin e, sağlıklı bir şekilde geleceğe taşınacak bir ferdiyim, bir bireyim diyemiyorsa insanların önemli bir kesimi, orada ciddi bir sorun var demektir.
Evet.
Bakmayın siz belli çevrelerin, özellikle yönetim erkinin e, sık sık tekrarla, tekrarlayıp ve basının bir kısmının da bunu ısrarla dezenformasyon yaparak bunu e, şeye en, en zengin ülkeler arasına girdiklerini, e, ülke Avrupa'nın ve e, dünyanın birçok saygın ülkesinin onları kıskandığını söyleyip durmalarına bakmayın siz.
Ee, yine çok ünlü bir e, düşünür demişti zaten. Eğer bir ülkenin rejimini nasıl olduğunu merak ediyorsanız oradaki insanların nasıl öldüğüne bakınız demişti. Evet, işte halen kaza dediğimiz aslında cinayet e, olduğunu herkesin kabul ettiği e, iş kazaları ya da e, doğa afetlerinin nasıl bir faciaya dönüştürüldüğünü, nasıl bir felakete dönüştüğünü görmekteyiz. Kadınlarımızın halen e, basit e, yöntemlerle nasıl e, yok edilip e, cinayete kurban edildiğini görmekteyiz. Bu tarz ölüm biçimleri dünyanın birçok yerinde ne yazık ki e, artık ülkemizi ilk sıralara taşımış durumda. Ülkemizin genel durumunda e, olumlu bir gidiş yok. Mutlu bir azınlık var elbette ki. Bundan nemalanan mutlu bir azınlık. Yalnızca ülke e, ülke kaynaklarının belli bir kesime aktarıldığı bir mutlu azınlık var. Onlar e, bu ülkenin mutlu insanlarıdır. Ama diyebilirim ki yüzde doksan dokuz nokta dokuz doksan ülkenin e, çok büyük bir yoksulluk ve yoksulluk içerisinde e, yaşamakta ve yaşatılmaktadır. Bu hak ettiğimiz bir yaşam biçimi asla değildir.
Evet.
Ben e, yine başa dönersem e, tekrar Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yıl dönümünü kutluyorum. Asla karamsarlığa yer yoktur tabii ki. E, ve Cumhuriyet'in doksan dokuzuncu yüzyılının doksan dokuzuncu yılının e, tüm halkımıza e, barış ve kardeşliği pekiştirecek, özgürlüğü ve bağımsızlığı getirecek bir yıl olmasını diliyorum.
Teşekkürler. Bir sorum daha. Ee, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın geçtiğimiz aylarda, geçtiğimiz haftalarda tartışmalı bir cemevi ziyareti vardı biliyorsunuz. Ee, bugün de Cumhuriyet'in doksan dokuzuncu yüzüncü yılı, ikinci yüzyılı ile ilgili bir toplantı var. Basın duyurularında özellikle dikkatimi çekti. Alevi derneklerinin, Alevi vakıflarının davet edildiği şeklinde özellikle bir vurguyu orada e, gördüm. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan ya da A K P bir e, Alevi açılımı mı yapmaya çalışıyor ve Aleviler bunu, amiyane tabirle Aleviler bunu yer mi artık bu saatten sonra? Siz e, Alevi toplumunun önde gelen isimlerinden bir tanesiniz Silivri'de.
Ee, estağfurullah, öyle önemli bir kişi olduğumu düşünmüyorum ama tabii bir görev taşıyoruz. Pardon. Ee, elbette ki Aleviler e, bu ülkenin özgür ve eşit yurttaşları olarak biliriz. Biz kendimizi öyle tanımlıyoruz. Bu ülkenin her e, badiresinde, her e, sıkıntısında e, diğer yurttaş grupları gibi Aleviler ve Bektaşiler de e, can siparine, e, siparine bir e, katkı sağlamışlardır. Kurtuluş mücadelesinde, e, yeni inşa döneminde e, Aleviler e, e, normal e, diğer insan grupları gibi e, yurttaşlık görevlerini yerine getirmişlerdir. Fakat Alevilerin en basit e, insan hakları temelinde görülebilecek inanç hakkı halen bu ülkede ne yazık ki kabul edilmemektedir. Yani Alevilerin var olduğunu e, kabul ediyorsunuz ama Alevilerin e, cemevindeki ibadet hakkını tanımıyorsunuz. Şu anda bizim de Silivri'de bir cemevimiz var ama şu anda onu oranın hukuki statüsü kültürel sosyal tesis alanı olarak görülmektedir. E, cemevimizi ziyarete gelen birçok milletvekiline farklı partilerden, iktidar ya da muhalefetten nereye geldiklerini soruyorum. Cemevine diyorlar. Burası ne, nedir? İşte sizin mekanınız değil mi? Tamam da ne olarak kullanıyoruz burayı? Ee, sorusu e, hemen iktidar yanlısı partilerin de kabul ettiği biçimde e, ibadethane olarak kabul ettiklerini bildiğimiz halde, gö- e, söyledikleri halde e, halen e, yasal statüde burası e, ibadethane olarak kabul edilmemesi e, bir e, tartışma, bir büyük bir e, sıkıntı yaratmaktadır. Büyük bir kırılma yaratmaktadır Alevi toplumunda. Elbette ki e, bu tanımlamaya takılıp e, farklı bir yerlere kaymıyoruz. Kaymayacağız da. Bu ülkenin sahiplerinden birisi de biziz. Asli unsurlarından birisi de biziz. Onların bizi bunu kabul etti, et, edip etmemesiyle e, biz inancımızdan ya da bizim kabullerimizden geriye durmayacağız. Bir defa inanç alanı Alevi Bektaşiler nasıl kabul ediyorsa öyle algılanması ve öyle e, yasal statüye kavuşturulması gerekiyor. E, bizim devletimizden, hükümetlerimizden beklentilerimiz eşit yurttaşlık talebidir.
Bunu sağlanmadığı hiçbir hak, hiçbir yaklaşım bizi mutlu edemez. Çünkü biz zaten eşit yurttaşız. Bu ülkenin eşit yurttaşıyız. Ama siz bunu yasada, anayasada değerlendirmiyorsanız, koymuyorsanız hiçbir anlamı yok. Her taraftan e, altından binalar da verseniz ya da bütün devletin kadrolarını bize tahsis etseniz bizi mutlu etmez. Böyle bir talebimiz de zaten yoktur. Dolayısıyla Cumhurbaşkanımızın Alevilerin varlığından haberdar olması mutluluk verici. Ancak sorunlarından e, haberdar olmadığını görmekteyiz. E, beklentilerinden e, haberdar olmadığını e, görmekteyiz. E, bu atılan adımın e, yetersiz olduğunu e, düşünüyoruz. E, zaten e, parlamentoya gönderilen yasada da Aleviliğin yalnızca bir kültür olduğu ifadesiyle e, sıkıştırıp e, bırakılması ve bazı e, dedelere maaş bağlanmak istenmesi, cemevini bitirememiş, inşaat anlamında bitirememiş bazı cemevlerinin tamamlanmasıyla e, sınırlı tutulması e, bizi heyecanlandırmadığı gibi bizde ciddi bir e, hayal kırıklığı yaratmaktadır. Biz devletimizden bizlerin eşit yurttaş e, haklarımızın tanınmasını, e, cemevlerimizin ibadethane olarak tanınmasını e, kabul etmesini bekliyoruz. Tanınması ne olur? Hiçbir şey olmayacak. Binlerce yıldır nasıl geldiyse yine yolumuza devam edeceğiz elbette. Bu mücadeleyi, bu kabul edilme mücadelesini, eşit yurttaşlık mücadelemizi sürdüreceğimizi de ifade ediyorum.
Evet. Biraz da Silivri'den bahsedelim. Ee, Silivri'de durumlar nedir siyasi olarak? Ee, Silivri Belediyesi'nin çalışmaları, faaliyetleri nedir? Ee, son meclis biraz ateşli geçti muhalefet açısından da aktif geçti. Ee, nedir Silivri'de durum Süheyl Bey?
Evet, e, Silivri tabii ki yaşadığımız kent, biz kentlerimizin e, çağdaş e, ve demokratik bir şekilde yönetilmesini önemseriz. Her sorunun çözümü ortak bir akılla e, çözüme bağlanmasını isteriz. E, bu e, partiler, e, partilerin isminden farksız olarak söylüyorum. Bütün belediye başkanlarının, bütün belediye meclislerinin, meclislerinin Yegane yöntemi bu olması gerekir. Zaten belediye meclisi bunun için oluşturulur. Yani halk der ki siz Silivri'mizin, kentimizin sorunlarını gidin orada tartışın ve bunu e, en uygun çözümlere bağlayın ve yaşama geçirin diye bir e, adı budur yani. otuz bir tane meclis üyesi neden seçilir? E, bunlar kahvede oturan insanlar değil. Her biri kendi alanında değerli şahsiyetler. Kendi alanında uzman insanlar. Bu uzmanlık alanlarından, bu değerli şahsiyetli e, duruşlarından, bu toplumdaki kabul edile, edilebilirliklerinden neden en üst düzeyde yararlanmak istenmesin, değil mi? E, yani en azından ben öyle düşünüyorum. Ama ben üç yıldır, üç buçuk yıldır e, belediye meclisinde e, ne yazık ki bu sorunların tartışıldığı bir zemini yakalayamadığımızı düşünüyorum. Ve e, zamanın boşa e, harcandığını e, görmekteyim. Bu da bizi üzmektedir. Bir öneri getirilir, hemen e, tokat atma ya da e, bastırma mantığı e, devreye giriyor. İstediğiniz kadar güzel laflarla bastırmak isteyin, bastırın. Doğru bir fikrin, güzel bir önerinin e, toplumdaki karşılığı mutlaka daha farklı bir şekilde cereyan etmektedir. Ama biz isteriz ki, e, dikkat edilirse zaten belediye meclis, belediye meclisindeki duruşumuz Cumhuriyet Halk Partililer olarak tamamıyla yapıcı ve olumlu bir düzeyde gitmektedir. Aldığımız, alınan kararların yüzde doksan beşinden fazlasını oy birliğiyle aldığımızdan e, bunu görebilirsiniz zaten. Bu kadar olumlu bir yaklaşım gösteren bir belediye meclis grubu ki adına da muhalefet deniyor buna, e, daha ta, seviyeli bir tartışmayı, daha uygun çözümlere e, ulaşılmasını, yani önünü açılabilmesi lazım. Ben belediye başkanından bunu e, bir türlü göremedim. Göremediğim için de e, kalan bir buçuk sene içerisinde de bunun değişip değişmeyeceğine dair bir e, e, umudum da e, yok gibi bir şey. Elbette ki e, belediyenin bir takım olumlu çalışmaları olabilir. E, komisyon çalışmaları kendi içerisinde bir takım sonuçlara ulaşabilir. Ama asla asla bir tartışmayla belli bir olgunluğa getirilerek konuların e, ya da sorunların çözüme bağlandığını söyleyemeyiz. Bu Silivri Belediyesi'nin bugününe e, benim söyleyebileceğim en önemli vurgu e, olabilir e, diye düşünüyorum.
Evet.
E, bundan dolayı da üzül, üzüntülüyüm.
E,
E, hepimiz e, ciddi insanlar, ciddi birikimler içindeyiz.
hepimiz, hepimiz.
Ciddi zaman ayırıyoruz, araştırıyoruz. Meclise gidiyoruz. Basit tartışmalarla önümüz e, kapatılıyor ya da e, gündem değiştirilmek isteniyor. Bu da sağlıksızlığı e, getiriyor.
Evet.
Verimli kullanılmayan belediye meclisleri şehirlerin de verimsiz bir şekilde gelişmesinin önünü açar.
şeffaflığı ve e, katılımcılığın önünü de keser.
Peki yaklaşan yerel seçimler için e, öngörünüz nedir? E, tabii hani burada bir partinin e, üyesisiniz, e, taraflısınız ama hani e, en azından sizin taraftan yaklaşan yerel seçimler nasıl gözüküyor? E, Silivri'de ne olur? Merak edilen soruların cevapları var.
Elbette ki yaklaşan e, iki önemli seçim var. Birisi Cumhurbaşkanlığı ve parlamento seçimi. Arka, ardından da yerel seçim olacaktır.
Evet.
Ben e, daha çok e, Cumhurbaşkanı ve parlamento seçimlerini önemsiyorum. Zaten partimiz de e, bu yönde ciddi bir çaba içerisinde. Hepimiz e, bütün arkadaşlarımızla e, Cumhurbaşkanlığı seçimine, yani Türkiye'nin geleceği seçimine odaklanmış durumdayız. E, buradaki seçimin sonuçları eğer bizim düşündüğümüz gibi olmaz ise yerel seçimin bence çok önemli bir seçim olmayacağına inanıyorum. E, yani Türkiye'yi kaybettikten sonra Silivri'nin tamamını kazansanız ne olur sanki? E, böyle bir düşüncedeyim. E, bütün arkadaşlarımın bu sorumlulukla hareket ettiğini görmekteyim. Zaten parti, parti ilçe başkanlığı, parti yönetimi ve diğer organları ciddi bir çaba içerisindeler. E, seçim e, sahaya baktığınız zaman şu anda sahada e, en fazla Cumhuriyet Halk Partisi'ni görmektesiniz, gör, görürsünüz. E, hem kurullarıyla, hem organlarıyla, hem örgütlü yapılarıyla sahada e, her daim çalışma içerisinde. E, buradan e, şu sonucu doğurabilir, e, doğa, doğurabiliriz. E, Cumhuriyet Halk Partisi yaklaşmakta olan seçimlere çok iyi bir hazırlık içerisinde. En azından yalnızca bundan dolayı bütün halkımızın umutlu olması mümkündür.
Evet. Bu genel seçimler yerel seçimlerinde kaderini etkileyecek diyebiliriz o halde, değil mi?
Kesinlikle tabii ki etkileyecektir. Çünkü e, hızla eriyen bir Cumhur İttifakı var. E, e, güvenini kaybetmiş bir AK Parti, güvenini kaybetmiş bir M H P e, ve e, halkın e, takdirini ve güvenini kazanmış bir e, muhalefet e, yapılanması elbette ki e, bu değişimi e, sağlayacaktır. Ve biz e, ülkemizin son dönemece girdiği bir e, yerde yeniden e, işte nasıl ki şimdi Cumhuriyeti büyük bir heyecanla, büyük bir coşkuyla kutlamaya çalışıyorsak, yine aynı heyecanı ikinci yüzyılda e, yakalayacağımızı ve e, yurttaşlarımızın, halkımızın e, bu kötü gidişine dur diyebileceğiz.
Bu gerçekten çok önemlidir. E, bireysel bir kaygı elbette duyabiliriz ama e, iki tane çocuğum var. Onların geleceği benim için e, benden çok daha kıymetlidir. E, ama ben ve onlar ve tabii arkadaşları ve tüm çevremizdeki insanlarla e, bu kötü gidişe dur diyeceğiz.
İnşallah.
Esasında e, ben e, şunu da görmekteyim. Milliyetçi Hareket Partili ve AK Partili, özellikle işte e, Cumhur İttifakı'nı oluşturan yapılanmalara baktığımız zaman tabanın onlardan da, onların yönetiminden de çok fazla şikayetçi olduğunu ve memnun olmadığını görmekteler. E, ben de şunu söylüyorum zaten. Eğer memnunsanız hiçbir değişime ihtiyaç yok demektir ve devam edin. Ama her an, her noktasında öğrenciyseniz, sağlıkçıysanız, öğretmenseniz, işçiyseniz ya da işsizseniz, doktorsanız ya da ya da e, bu ülkenin geleceğinden umudunuz varsa halen e, her her kesiminden insanın e, halen bir sıkıntı içerisinde bunu e, yaşadığını görmekteyiz. Eğer memnunsanız bu gidişten demek ki siz de o mutlu azınlığın içindesiniz ve o zaman bu düzenin değişmeyeceğini söyleyin ve çalışın. Buna çalışın o zaman söylüyorum ben. Ama memnun değilseniz yapılacak şey bellidir.
Umarım. Süheyl Bey, çok teşekkür ediyorum cevaplarınıza. Ee, Silivri halkı adına ağzınıza sağlık. Tekrar görüşmek üzere yeni yayınlarda.
Ben, ben teşekkür ederim. Ee, bir umutsuzluğa asla yer yok. Evet, kötü dönemler yaşandı.
Evet.
Kötü uygulamalar yapıldı. Kazanımlarımız büyük oranda alındı. Cumhuriyetin kazanımları, demokrasinin kazanımları ama e, bu ülkenin devrimci unsurları, bu ülkenin yurttaşları, bu ülkenin e, eşitlik ve özgürlük mücadelesini sürdürecek olan halkı e, bu kötü gidişe e, dur diyecektir ve önce Türkiye'de sonra şehrimizde bu değişimin öncüsü olacaklardır.
İnşallah.
Ben size teşekkür ederim. Özellikle e, bağımsız yayıncılık yaptığınızdan dolayı da sizi ayrıca kutluyorum. İyi günler diliyorum.
İyi günler.